Evet başladı baba.
Sevgili seyirciler şu anda Melendiz Çayı'na giriş yapmış bulunuyorum. Evet. Kariyenin başında Melendiz Çayı'nda şu anda gördüğünüz gibi Hasan Dağı'nın eteklerinden doğup Hasan Dağı eteklerinden doğup Mamasın Barajı'na dökülmekte olan Melendiz Çayı'nın içinde girmiş bulunuyor şu an itibariyle.
Gözüküyor. Hasan daha gözüküyor arkada.
Bir bakalım şöyle taşın etrafını bir yoklaştıralım. Bakarsın bir balık tutabilir miyiz? Deneyeceğiz yani. Belki çıkar diyelim çıksın yani. Şurada bir taş var. Bir bakayım bakalım balık var mı?
Ha evet ben de görmüştüm.
Yoktur baba balık olur mu orada?
Etrafında
Furkan.
ulan yok be.
Yoktur yoktur.
Furkan.
Balık var mı? Kolaçan ediyoruz. Evet balık arıyoruz. Melendiz çayında gördüğünüz gibi Melendiz çayı az da olsa güzel bir şekilde akıyor. Şu anda biz de Melendiz çayındayız. Evet içinde dolaşıyoruz gördüğünüz gibi sevgili seyirciler. Evet.
Yusuflar da çekeyim.
Daha giydi mi?
Evet.
Sonra.
Sonra girelim mi Rıza abi?
Tamam sonra. Sonra dedi. Baba yanına geliyor.
Öyle mi balık avlan?
Tamam oğlum gel dur. Bir saniye.